Yeniden merhaba. Bu videomuzda bir önceki derste Compute Variable seçeneğinden yeni bir değişken tanımlamış ve o değişkenlere yönelik bazı hesaplamalarda bulunmuştuk. Bu hesaplamaları yaparken yazılımın bazı katılımcıların ortalama ve toplam değerlerini hesaplayamadığını tespit etmiştik ve bunun olası sebebinin bu değişkenlere ilişkin ortalama ve toplam puanların hesaplanırken o değişkenlere ilişkin cevaplanan bazı ölçme maddelerinin boş geçildiğini, kayıp veri içerdiğini belirtmiştik. Tekrar bunu kontrol edecek olursak, örneğin 3 nolu katılımcının 5 nolu soruya vermiş olduğu cevap boş olduğundan kayıp veri olarak algılanmış ve bu katılımcının toplam puanı ve ortalaması hesaplanmamıştı. Şimdi bu soruna yönelik neler yapabiliriz ona bakacağız. SPSS'te yine Transform menüsünde Replace Missing Value diye bir seçenek bulunmaktadır. Bu kayıp verilerin doldurulma işlemini yapmamızı sağlar. Transform menüsünden Replace Missing Value'ya girdiğimizde karşımıza Replace Missing Value seçeneği gelir, penceresi gelir. Bu seçenekte dikkat edilmesi gereken husus şudur. Name and Method yazan kısmında kayıp verileri nasıl dolduracağımızı seçmemiz gerekir öncelikli olarak. Otomatik olarak seçili olan Series Mean o değişkene ilişkin verilen tüm cevapların ortalaması alınır ve işaretlenmemiş olan seçenekteki yerine koyulur. Ne demek? Şu, örneğin bölüm 2'de 5 bölüm 2'de 3 nolu katılımcının 5. soruya vermiş olduğu cevap boş geçilmiş. Replace Missing Value'de Replace Means'i seçtiğiniz takdirde bütün katılımcıların 5 nolu soruya vermiş olduğu cevapların ortalaması hesaplanır ve buraya koyulur. Bunun için çift taraflı kontrol yapacak olursak, örneğin analiz menüsü Descriptive istatistiklerden Descriptive'e tıkladığımızda bölüm 2 5 nolu soruyu buluyoruz. Mean'ini yani ortalamasını hesaplıyoruz. Hesapladığımızda mean'i 2,01 olarak hesaplanmıştır. Şimdi Transform menüsü Replace Missing Value'den Series Mean seçili haldeyken B2 5 nolu soruyu New Variable yazan yere atıyoruz. New Variable SPSS burada şu işlemi yapıyor. Orijinal veriye dokunmuyor, orijinal değişkene dokunmuyor. Bunun yerine B bölüm 2, B25 alt tire 1 nolu yeni bir değişken oluşturuyor ve series mean'i, yani o serinin ortalamasını bu değişkene yerleştiriyor. OK dediğimizde veri setinden sonuna gidiyoruz ve yeni bir değişken hesaplanmış oldu. B25 alt tire 1. Şu anda bunun ortalaması 2 gözüküyor. Desimal değerini arttırdığımız zaman 2.01. 2.01 değerini biz daha önce gördüğünüz gibi B25'in mean'ini hesapladığımızda tespit etmiştik. Dolayısıyla replace missing yapıldığında da SPSS aynı işlemi bizim için yapıyor.